Ya hadi artık Sakar, taşıyın şu domatesleri arabaya. Akşam oldu bak ya.
Abi taşıyamıyorum, taşıyamıyorum. Ağır ağır.
Ben de taşıyamıyorum abi. Belim çok ağrıyor ya.
Nasıl beliniz ağrıyor? Daha yaşınız kaç sizin? Ben sizin zamanınızda var ya kilo kilo patates taşıyordum, soğan taşıyordum ya. Çabuk ağzınızı burnunuzu kırarım bak, taşıyın şunları.
10 yaşındayım ben ya. 10 yaşındayım Allah Allah.
Ben de 9 yaşındayım.
Nasıl taşıyayım bunu?
He, işe gelince mafyayım, param var, zenginim, araba kullanacağım, ehliyetiniz yok daha, taşıyın şunları hemen.
Ya.
Ben de şu arabanın başına geçeyim arkadaşlar, şoför koltuğuna oturalım.
Belim.
Bugün otobüs süreceğim. Kapıyı örtsem mi acaba? <laughs> Bakın arkadaşlar, kapıyı örtebiliyorum, bakın şimdi.
Beni de al, beni de al, beni de al.
Ya bizi de al. Bizi de al.
İyi hadi bin bin bin. O ne ya öyle, hayvan getirmek yasak otobüse.
Geldik. Ha bana ne ya? Arkadaşım mı benim?
Ulan Sakar yine yaptın yapacağını. Neyse ev zaten yakında bir yerde. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu araba çok yakıyormuş Sakar.
Ne yapacağız bugün?
Dikkat edin. Dikkat edin. Sarsılabiliriz biraz.
Aa, Allah.
Ah. Tamam tamam, problem yok. Bir tanesi normal oturmuş, diğeri de domuzla binmiş. Sakar domuzun parasını verecek mi?
Ya.
Nasıl yok ya?
Vermeyeceğim.
He, hem otobüsü kullanıyorsun domuzla hem de para vermeyeceksin. Şuna bak. Neyse şöyle asfalta çıkalım.
Sana ne ya Allah Allah.
O domuzun adı ne Sakar?
Bu otobüsü şöyle döndürmem lazım. Allah.
Ha, ismi mi?
Oha! Bu şunlar ne lan, sağ tarafa bakın.
Ha. Bu ne lan böyle?
Bay Doktor.
Bir dakika, creeper kalbi falan var. Otobüsü durdurayım şurada. Dur artık, dur. Kapıyı açayım mı?
Aç aç.
Aç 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 aç.
Açtım açtım açtım.
Heh, arkadaşımı koyuyorum ben, dur dur.
Allah. Oha arkadaşlar şuraya bakın. Şu paraları köylülere vermem gerekiyor ama. Şuraya bir oturalım, soluklanalım. Gelin gelin gelin.
Gel gel gel.
Geldim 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 geldim.
Gel.
Enderman gözü var orada. O ne öyle? Blaze'e benziyor. Şurada Creeper kafası. Bak Creeper çok benziyor.
Abi bunlar kalp değil mi?
Evet kalbe benziyor bunlar. Ne kalbi acaba? Çok merak ettim. Ya domuzun ne işi var burada?
Allah Allah.
Bunu var ya kafana atarım ha.
Abi arkadaşım eyleme, ismi Baydoktor onun.
Ben o domuza bineceğim.
Yürü git, bahçede yeterince hayvan var zaten. Sen varsın. İşte şey. <laughs> Neyse.
Abi ismi Baydoktor.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Videoyu beğenin şu anda.
Hadi ya.
Şu paraları saklayayım.
Luna Park'a gidelim.
Parka mı gidelim?
Parka gidelim, parka parka.
He, Luna Park'a.
Evet parka.
Siz bugün iyice çocuk oldunuz ha.
Ya hadi gidelim hadi gidelim.
Sakar.
Ya durun, arabayı park etmedim daha. Hem şurada kalp falan var. Siz gidin şuraya bakın. Ben şu arabayı park edeyim o zaman.
Ben oraya gitmem, burada Creeper var, Enderman var.
Tamam.
Al yanına bir tane bıçak.
Ben de gitmem, ben de gitmem.
Nican'da yumrukları var. Döversiniz işte. Biri çıkarsa.
Yok ben gitmem. Bana ne, bana ne.
<laughs> Korkuyor ha, korkuyor ha.
Büyük var burada, sen git.
<laughs> Neyse ben şu arabaya geçeyim de arabayı bir park edelim arkadaşlar. Şöyle binelim arabamıza. Sakar aynaya bak.
He bakıyorum bakıyorum.
Şöyle geri geri geleceğim.
Sakar lan domuza iniyor.
Allah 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 Allah. Çekil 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 çekil.
He? Allah ayağa bakıyordum, niye vuruyor lan?
Dur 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 dur. Şöyle çaktırmadan da bakalım arkadaşlar. Oha bunlar küçücük kalbe benziyor bildiğiniz. Neyse.
İn lan.
Şu arabayı park edin, bakarız birazdan.
Hayır. Bu domuz benim, hayır.
İn in.
Hayır inmeyeceğim.
Garajın kapısını açın. Çabuk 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 çabuk. Fren yok, fren yok, fren yok.
Geldim geldim. Allah. Gel.
İnşallah girer buraya. Şunun önünü boşalt Sakar. Arkadaşlar çok büyük bir araç bu. İnşallah garajımıza sığar diyorum. Şöyle yavaştan gaza basıyorum. Düzenle Sakar. Aferin aferin aferin. İşte bu.
Gel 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 gel.
Oh be. Ulan bunu da park ettim ya. Daha da var ya bana hiçbir şey yapamazlar.
Domuz yürü lan.
<laughs> Sakar.
Domuz yürü lan.
Ha Hayır lan.
Ya domuzun üstüne binmiş, şuna bak. Hayvan eziyet ediyorsun, in aşağı çabuk. Gelin benimle bu arada. Buraya bakacağım.
Nereye nereye? Ben gitmem yok bana ne ya?
Creeper Enderman Blaze. Ulan Creeper'dan korksaydık eğer mağaraya girmezdik. Merhaba Creeper. Sakar bu konuşmuyor.
Niye konuşmuyor?
Bilmiyorum. Merhaba Creeper. Bu da ne böyle? Tıs. Allah. Aa tıs diyor, tıs diyor. Patlamadan ağzını burnunu kırarım ha.
Patlı patlı patlı.
Dur yaklaşma yaklaşma. Neyse bununla konuşulmuyor. Enderman'le konuşmayı deneyeceğim. Enderman söyle. Kapı açık. Sakar koş koş koş.
Öldü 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 öldü.
Enderman'in kapısı açık ama şuna yaklaşmayın, tıslıyor.
Abi tıslasın ne olacak ki? Diğer creeper'lar da tıslıyordu.
Patlar.
Ninja görüyorsun değil mi? Bak bunda bunun kapısı açık, bununki kapalı. O zaman ilk bundan başlayacağız.
Evet evet.
Bunların içine giriliyor galiba. Arkadaşlar daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olun.
Merhaba.
Kim konuştu lan?
Merhaba, ben Enderman.
Oo Enderman. Enderman buraya girebilir miyiz?
Evet.
Peki içeride ne var?
Söylemem.
Of ya, biliyordum böyle diyeceğini. Neyse hadi yürüyün girelim. İnşallah güzel şeyler vardır.
Abi bekle. Kılıcımız yok. Belki yaratık var.
Benim yumruklarım var. Ninja'nın da yumruğu var. Senin bıçağın yok mu?
Ha.
Yok bekle dur bıçak alıp geliyorum. 2 dakika bekleyin. Tehlikeli olabilir.
Ulan Sakar. O zaman şey de al. Bir tane silah vardı ya benim. İsmi neydi?
Pistol pistol.
Hayır hayır pistol değil. Neydi ismi ya? Allah Allah, ismini unuttum. Arkadaşlar vallahi ismini unuttum. Hani bazı mermisi vardı, çok hızlı sıkıyordu ya.
Ne ki o?
Keleş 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 keleş. Uzi uzi.
Keleş değil ya. Uzi de değil, hayır. Bunun bir ismi vardı ama şu an ismi aklıma gelmedi arkadaşlar. Neyse bir tane bir şey getir Sakar.
Tamam.
Saplı mı lan Enderman'a? Saplı mı lan?
Bak Ninja, o Enderman seni yer. Seni bulamayız. O bıçağı yer, cebine sok, cebine sok, görmesin. Enderman bir şey soracağım. Sizin bacaklarınız neden bu kadar uzun?
Ne zannettin lan?
Allah çok ters tepki veriyor. Buna bir şey sorulmuyor arkadaşlar.
Ay.
<laughs> Tamam tamam kusura bakma.
Abi.
Ver bakayım ne getirdin.
Ala ala ala.
Oo Thompson. Thompson da güzel. Hadi girelim. Görüşürüz. Allah selamünaleyküm.
Hadi gidelim.
Tamam.
Oha Sakar neredeyiz? Enderman'ler.
Abi gel.
Dur dur, petrol kuyusu var burada galiba. Oha düşmeyin düşmeyin düşmeyin.
Ana petrole düştüler.
Aa, öldür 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 öldür.
Gelin lan buraya Allah. Heh. İçinden bir şey çıkıyor mu bunların? Aa bir tane sandık çıktı.
Evet.
Gel buraya gel buraya. Aha o da öldü. Bir tane içinden.
Ana.
Oo bıçak çıktı içinden, şuna bakın, bıçağım oldu. Süper, tamamdır.
Bıçak mı oldu? Aa bu ne abi?
He bıçağım oldu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bakayım ne çıktı?
Ha?
Bu ne böyle? Kazma çıkmış. Minetic Terrible diyor. Bu da güzel. Sakar.
He.
Şimdi ne yapacağız?
Abi şimdi ne yapacağız? Burada bir sandık var. Sandıkta ne var?
Oha sandık var sandık var.
Aha dur sandık. Bilmiyorum, dur açalım.
Sakar.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Oo bu ne la? Oha zırt.
Oha. Oha para.
Elmaslar bir sürü. Şunları da alalım arkadaşlar. Şöyle biraz da zümrüt.
Abi bu paralarla kendimize yine yaparız.
Şunu giyeyim bakalım neye dönüşeceğim. Ona neye dönüştüm?
Oha niye dönüştü?
Öcü, öcü,
Öldü
Dur.
öcü gel.
öldü öldü öldü.
<gasps> Uçabiliyorum. Uçabiliyorum. Durun vurmayın. Uçabiliyorum. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ana abi sen bu.
Benim la tabi. Ne sandınız enayiler. <laughs>
Abi petrole düşmeyin, sıcakmış.
Arkadaşlar bakın uçabiliyorum. Havada asılı kalabiliyorum. Şuna bakın çok eğlenceli.
Aa nice yandı abi.
Ay yandım.
<laughs>
Petrole düşmeyin, sıcaktır. Işınlanma noktası, camları kırmayı unutma diyor. Kıralım bakalım camların arkasında ne var diyecektim. Ana bu kadar mıydı la?
Ana.
Aa, neyse dur şunu deneyeceğim.
Bu kadarmış.
Sakar bana bakın bana bakın uçuyorum. <laughs>
Neresi neresi?
Nerede nerede nerede?
Bakın uçabiliyorum arkadaşlar. Şimdi o Creeper'ın içine düşeceğim. Ya da düşmesem mi?
Tepemize lan.
Şöyle bir şey yapacağım. Dur Sakar, geliyorum. Heh. Creeper merhaba. Ulan anca tıslıyorsun sen de. Bak sana bir şey diyeceğim. Buranın altında var ya çok güzel. <gasps> Ne oldu lan buraya? Oha, komut bloğu falan var. Bu Creeper hacker bir şeye benziyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Ya abi tıslıyorsun sen niye?
Tıslıyor, niye vurdun, niye vurdun?
Dur ya, bir şey diyeceğim. Burada bir tane komut bloğu var. Kesin bir komut falan yazdı bu manyak.
Gel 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 gel. Komut bloğu kırılmadı abi. Üstüne şey koyalım.
Ya var var bende, var bende.
Çık bakayım bir. Tuş veya düğmeniz var mı? Bunu çalıştırabiliriz arkadaşlar.
Koydum, çalıştım çalıştım.
Aa geldim. Allah Allah, bu ne lan? Bir sürü creeper. Yavaş olun, sakin olun, sakin olun. İtemler yanabilir.
Ay ay, patlıyor patlıyor.
İtemler yanabilir. Bekleyin, gelsinler, gelsinler. Gelin buraya çocuklar.
Gel gel gel.
Gelin gelin gelin. Şurayı kapatalım şöyle. Tamam Sakar, ölme sakın. İçine düşmesinler, dikkat edin. Çekilin, çıksın çıksın. Ha gel buraya bakayım. Bu öldü, tamamdır, bir şey çıkmadı.
Abi item yandı ya, item yandı. Aa bunun da yandı.
Nasıl yanıyor ya? Aha.
Ana.
Bu ne ya, item yok hiçbirinde. Bu ne ya, böyle hiçbir şey çıkmadı.
Ne?
Burada ne var? Oha, bir sürü şey var. Geber lan. Aha, bundan da hiçbir şey çıkmadı.
Aa, Creeper zırhı var.
Nerede bakayım? Aa, yeşil zırh. Oha, bu da çok güzel. Ama şu daha da çok dikkatimi çekti.
Ben alacağım.
Bunları da alacağım. Şu en güzeli. Elmas alalım.
Oh, bas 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 bas.
Arkadaşlar şuna bakın, zengin olduk. Uhu. Şunu çıkarayım.
Süperler süper.
Ben gideyim.
Bir 23 level oldum. Bir sürü level oldum. Şuna bakın, sınırsız level manyağı olduk.
Abi Creeper'lar herhalde leveli çok seviyor.
<laughs> Büyük bir ihtimal. Buradan nasıl çıkacağız?
Bu ne? Bu ne bu ne?
Burayı kırın diyor. Hangisi bakayım?
Su bu nasıl lan?
Sakar.
Nasıl bir şey lan bu?
Deneyin bakayım bir ne suymuş.
Aa, bir şey yok bunun.
Bir şey yok mu bakayım bir? Iy, kokuyor bu.
He.
Lan bu çiş suyu ya. Uf ya. <laughs> Ulan Creeper, senin olduğun yerinde senin de. Kafana yemin ediyorum blok fırlatacağım. Sinirlendim. Pat.
Abi nasıl bir yer buralar ya? İtem çıkmıyor, bir şey yapmıyor.
Sırada arkadaşlar Blaze'inki var.
Evet.
Dostum içeri girebiliyor muyuz?
Niye konuşuyor lan?
Konuşmuyor. Bu da konuşmasın Sakar zaten. Her şeyi konuşacak diye bir şey yok. <gasps> Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sakar bu ne lan?
Oha burası neresi?
Cehenneme geldik. Her şey bana saldırıyor. Olamaz olamaz olamaz. Tamam.
Vurun lan vurun lan, gebertin lan. Hayırdır oğlum siz?
Oha, şunun parlaklığına bak. Buna bakacağım arkadaşlar.
Hayır bana mı? Yanıyorum yanıyorum.
Çekilin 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 Sakar. Geberin lan geberin lan.
Ölüyorum ya, yardım edin.
Mermi değiştiriyorum, mermi değiştiriyorum. Sakin olun. Tam bu da öldü. Tamamdır. Sakar çekil oradan, o da öldü. Oha, şuraya bakın arkadaşlar. Bu ne lan böyle, çok güzel.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Abi bu ne?
Bakayım bir, bu neymiş? Allah, yanıyorum. Bu da balta, değişik, Dark Battle diyor. Kalsın Sakar. Şurada yeşil şey var. Bunları almak istiyorum. Çok güzel bunlar ya. <gasps> Aman Allah'ım. Aha aldım vallahi. Kalsın bende.
Abi ne patlıyor böyle? Creeper geldi bize büyü mü yaptı, ne yaptı ya?
Oo, burada zarlar var. Havada duran bitkiler var. Yuh, çok güzel. Buradan çıkmamız lazım.
Abi
Şunu da alacağım. Dur Sakar, dur Sakar. Çekil oradan. Bunu almam lazım.
kasalarda ne var? Kasalarda. Allah!
Vallahi patlatıyor her şeyi ama alacağım her şeyi. Şurada elmas olanı vardı. Bu daha güzel. Aha aldım vallahi.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yapma ya.
Bir de kral. Allah.
Allah!
Bu ne böyle ya? Her yerden komut bloğu fırlıyor.
Abi hiç şey
Yere gitti.
Işınlanma yeri gitmedi galiba. Aha ışınlandım vallahi za. <laughs> Ulan Sakargil'e tuzak kuracaktım da neyse. <laughs> Zaten ben uçabiliyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi bir şey diyeceğim.
Şöyle ben dersin ben şu yukarıda bir itemlere bakıp geliyorum. Bekleyin hemen. <laughs> Enayiler sizi. <laughs> İşte uçmanın avantajları arkadaşlar.
Biz de.
Neyse şimdi bulduğumuz itemlere bakalım. Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Bunlar efsane duruyor. Bunlardan iyi dekor olur. Başka ne var? Zar var. Sakar. Nerede bunlar? Ana gözükmüyorlar. Sakar. Aa gördüm. <gasps> Tırmanmaya çalışıyor. İn lan aşağı. <laughs> İn aşağı. <laughs> Dur dur bir şey diyeceğim sana.
He de.
Sakar eğer. Aha gelmeye çalışıyorlar. Düşün aşağı. Durun durun bir şey diyeceğim.
He hadi.
Şimdi aşağı zar attım, bunu al Sakar.
He.
Eğer 6 rakamını çıkarırsan sana her şeyi göstereceğim.
Atıyor baktım.
At bakayım.
Atılmıyor.
Hadi Sakar.
Atılmıyor.
Ulan Sakar. Aha atacağım böyle. <gasps> Bana kraliyet anahtarı verdi. Yemin ederim. Aa fake'ti.
Abi sen atıyorsun. Bana ver, bana ver, bana ver. Ben bakacağım.
Arkadaşlar şuna bakın. Kraliyet anahtarını aşağı attım.
Atılmıyor ki.
<laughs> Bunlar açamıyor arkadaşlar. Bunlar yapamıyor. Neyse gelmeye de hakkınız yok o zaman. Git lan buradan. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ekrana iki tane video gelecek. Onlara tıklayın ve diğerlerini izleyin. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yarın 16.30'da görüşürüz.
Abiş, abiş.
Ne oluyor ya? Ne abisi ya?
Bekle bekle. Ne var bende, ne var bende? Hayır.
<laughs> Gelemezsin.